Evet, en dıştaki eksen çizgisiymiş. Onu hemen şöyle kaçmış? 60 mı? 60'mış. Şunu biraz yukarı çıkartalım. Küçüğün çapı kaçmış? Şu L enter yapalım. Şuraya 45 derece ne var? Çubuklar var değil mi? Şöyle tab tuşuna bastık. 45 derece bastık şöyle. Şunu aynalayalım. Aslında aynamaya da gerek yok ama neyse yapmış. Mi enter diyelim. Şöyle seçtik. Ekseni seçtik. Seçtik. Enter dedik. Seçtik, seçtik. Enter dedik. Efendim C enter dedik. Kaç bu?
20.
R'si 20 mi?
Yok. Tam çap. Aynen. Bakayım tam çap. Tam çap 20.
Şöyle şunu normal şey yapalım.
Tam çap 20.
Tam çap 20 mi?
Evet.
Hayır ya, küçüğü 20. R10.
Şu an orada çizdiğiniz 20.
R20. Hı. Tamam. Şunu ne yapacağız? Mi. Burada mi komutunu kullandık. Polarla da ne yapabilirsiniz? Dairesel çoğaltmayla da yapabilirsiniz. Tamam. Şuradaki C enter dedik. Şura kaçmış?
30 tam çap.
50 ya. Şurası.
Ya 30, 30 gözüküyor. Ha, O ufak bir çap 30 tam çap.
Çap var hocam.
Evet. <clears throat> R10'muş değil mi? 10. Şuraya basalım.
Hocam fillet
He? Filtre de yaparsın. Yaptık. Trim yapalım şunu. Şunu yapsaymışım. İlk önce bunu yapsaymışım daha hızlı yapacakmışım değil mi?
Aynen hocam.
Yani.
Şimdi onu tek gibi bölelim mi hocam?
Fazlalıkları keselim. Tamam mı? Şunları sileceğim ben. Şunları sileceğim.
Bunları ne yapacağım arkadaşlar?
Reno.
Şunu.
Hocam bu ölçülere istediğim rengi versem bir şey olur mu ya?
Olur.
Polar.
Tamam. Yine aynı şekilde şunları seçersiniz. Ya bunu bir tanesini yap aslında şey yapsaydık daha iyiydi değil mi? Dairesel çoğaltma.
Evet hocam. Ama göremiyor insan bazen.
Evet. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şu fazlalıkları trimleyeceğiz. Tamam. Olay bu. Daha sonra ne yapacağız? Ölçülendirme ile bunu ölçülendireceğiz. Şu R20 R'leri yapalım önce R'leri. Başka R var mı? Şu çapları yapalım şimdi. Çap. Açıyı verelim. Açımız nerede? Açımız burada. Başka? R var şurada bir tane daha. Başka? Şurada bir tane daire var. Ortada. Kaç? Çap 30 sa 15. Şuna da R verelim. Şöyle. Başka ne kaldı? Bir de şu dışın R'si kaldı. Şunun. Bu şekilde tamamlanmış oldu.